İnsan vücudu hakkında sandığınızdan çok daha az şey biliyor olabilirsiniz. İşte sizi şaşırtacak 5 gerçek. Birinci gerçek. İnsan beyninde saniyede 1000'den fazla elektriksel sinyal iletilir. Bu, küçük bir ampulü çalıştıracak kadar enerjiye eşittir. Beynimiz adeta bir enerji santrali. İkinci gerçek. Burnunuz 1 trilyondan fazla kokuyu ayırt edebilir. Evet, yanlış duymadınız. Bu, birçok hayvan türünü geride bırakabilecek kadar güçlüdür. Koku alma yeteneğimiz muazzam. Üçüncü gerçek, gözyaşlarının türleri vardır. Mutlu, üzgün ve refleks. Mikroskop altında her biri farklı desen gösterir. Gözyaşlarımız bile duygularımızı yansıtır. Dördüncü gerçek, İnsan kemiği aynı hacimdeki betondan daha dayanıklıdır. Özellikle uyluk kemiği çelikle karşılaştırılabilir güçtedir. Vücudumuz düşündüğünüzden çok daha sağlam. Beşinci gerçek, vücudunuzdaki bakteri sayısı insan hücrelerinden fazladır. Yani aslında kendinizden çok misafirlere ev sahipliği yapıyorsunuz. Bizler aslında yürüyen ekosistemleriz. İnsan bedeni her an keşfedilmeyi bekleyen sırlarla dolu. Bu bilgiler senin için de yeni ise daha fazlası için bizi takip et. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma.